Bugün hutbelerde son günlerin gündem konusuyla ilgili mesaj verildi. Kara Cuma ile ilgili olarak okunan hutbede, Kara Cuma ile ilgili olarak okunan hutbede, Kara Cuma ifadesini müminler olarak herkesi rahatsız ettiği vurgulanarak bir inancın sembolünü hedef alan ve mensuplarını yok sayan böylesi saygısız ifade ve yaklaşımların bizim geleneğimizde yeri yoktur denildi. Bugün cuma, bugün haftalık bayram günümüz. Bizler her cuma büyük bir sevinç yaşarız. Tarifi imkansız bir coşku ve heyecanın tadına varırız. Zira cuma haftalık dirilişimize, hayata yeniden tutunmamıza vesile olan müstesna bir gündür. Cuma hayatın her türlü hengamesinde bunalan ruhlarımızın sükunete kavuştuğu gündür. Türlü zorluklar içinde bitap düşen gönüllerimizin durulup kendini bulduğu kıymetli bir zaman dilimidir ifadelerine yer verilen hutbede Cuma gününün İslam dininin sembollerinden biri olduğu belirtildi. Son zamanlarda sıkça duyulan Kara Cuma ifadesinin müminler olarak herkesi rahatsız ettiği belirtilen hutbede şu ifadelere yer verildi. Zira bizim inancımızda bütün günler Allah'ındır. Her günün sabahı aydınlık bir geleceğe uyanıştır. Bir inancın sembolünü hedef alan ve mensuplarını yok sayan böylesi saygısız ifade ve yaklaşımların bizim geleneğimizde yeri yoktur. Bir dinin kutsalının çılgınca ve sınırsızca bir tüketim anlayışına alet edilmesi asla kabul edilemez bir durumdur. Zihinlerde olumsuz bir algı oluşmasına sebep olacak bu tür gayretler karşısında müminler olarak bizlere düşen dinimize ve değerlerimize sımsıkı sarılmaktır. Bugün insanlığa karşı en önemli görevimiz yüce dinimiz İslam'ı, hidayet rehberimiz Kur'an'ı, alemlere rahmet peygamberimizi en iyi şekilde temsil etmektir, doğru tanımaktır. Unutmayalım ki biz bu uğurda gayret ettiğimiz müddetçe Allah'ın yardımı da bizimle beraber olacaktır.